Enes.
Altı ilden gelen ve Harput Diyanet Eğitim Merkezi'nde seminere katılan din görevlileri kan bağışında bulundu. Harput Diyanet Eğitim Merkezi Müdürü Celal Sürgeç, her kurs döneminde seminere katılan ve farklı illerden gelen din görevlilerinin kan bağışında bulunduklarını belirterek, kan bağışlayarak hayat kurtarmanın İslamiyet'teki önemine değindi.
Bir insana hayat vermek, bütün insanlığa hayat vermek gibidir buyurması ve başka bir ayet-i kerimesinde iyilikte, güzellikte, hayırda yarışınız, kötülükte, düşmanlıkta yarışmayınız emri gereğince her türlü iyilikte, güzellikte, hayırda, insanlığın hayatının kurtarılmasında biz de bu toplumun önünde olan insanlar olarak biz de bu hayırlı işe e, bugün e, kalkıştık. Bu işi e, bu işe giriştik. E, zaten e, bütün dönemlerde, bütün kurs dönemlerinde e, biz e, e, bu hayırlı işi e, icra ediyoruz. E, bu dönem içinde, kırk beş günlük bu dönem içinde kardeşlerimiz e, e, kanlarını verdiler. Şimdi şöyle bir algı bazen toplumumuzda oluşuyor. İşte hocalar hep alıyorlar, işte para istiyorlar, alıyorlar. Bu böyle değildir. Sırası geldiği zaman hocalarımız tarihte olduğu gibi Kurtuluş Savaşı'nda, bu ülkenin kurulmasında, kurtuluşunda, kuruluşunda canlarıyla, mallarıyla, bedenleriyle, kanlarıyla bu memleketin kurtuluşunda nasıl öncü olmuşlarsa, e, kan verme işinde de diğer hayırlı işlerde de hep öncü rolünü oynamışlardır. E, çünkü e, imam kelimesi e, aynı zamanda önder demektir, önde olan demektir.